Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number One T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. En güncel magazin haberlerinin yer aldığı Number One Mag başlıyor. Ariana Grande'nin yeni klibi yayınlandı. Geçtiğimiz gün All Star maçı performansıyla beğenileri toplayan ünlü şarkıcı merakla beklenilen şarkısı One Last Time'ı yayınladı. Oldukça yüksek aksiyon sahneleri olan klip yayınlandığı gün büyük ilgi gördü. Justin Bieber ve ünlü model Naomi Campbell birlikte görüntülendi. İkili dün New York'ta gerçekleştirilen Fashion for Relief Charity Show etkinliğinin sahne arkasında el ele objektiflere yansıdılar. İki ünlü isim de herhangi bir açıklama yapmazken tüm dikkatleri üzerlerine çekmeyi başardılar. İngiltere'nin saygın ödüllerinden Brit Ödülleri yirmi beş Şubat Çarşamba günü gerçekleştirilecek törenle sahiplerini bulacak. Rihanna, Madonna, Taylor Swift, Sam Smith gecede sahne alacak isimler olacak. Oldukça güçlü adayların yarıştığı ödülleri kimin kazanacağı şimdiden merak uyandırdı. Johnny Depp, Hollywood Vampires grubunu yeniden canlandırıyor. yetmişlerde Alice Cooper, John Lennon gibi isimlerin oluşturduğu grup bu sene yeniden performans sergileyecek. Ünlü isimler on dokuz yirmi yedi Eylül tarihleri arasında gerçekleşecek olan Rock in Rio Festivali'nde birçok rock grubu ile birlikte sahne alacak. Number One Mag en güncel magazin haberleriyle sizlerle olmaya devam edecek.